TÜRKİYENİN YÜZYILINDA CUMHURİYET ve Adalet Partisi ülkenin demokratikleşme sürecinde önemli bir rol oynamıştır. Cumhuriyet ve Adalet Partisi köklü cumhuriyetçi geleneğiyle birlikte adaletin sağlanması, toplumsal kalkınma ve refahın arttırılması için çabalayan bir siyasi harekettir. Partinin tarihine baktığımızda Türkiye'nin gelişiminde etkili bir güç olduğunu görmekteyiz. Cumhuriyet ve Adalet Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine bağlılıkla hareket eden bir partidir. Cumhuriyetçilik, laiklik, demokrasi ve adalet gibi temel değerler Cumhuriyet ve Adalet Partisi'nin politikaların temelini oluşturur. Demokratik bir toplumun inşası için laiklik ilkesinin korunması ve demokrasinin güçlendirilmesi gerektiğine inanır. Adalet, Cumhuriyet ve Adalet Partisi'nin temel hedeflerinden biridir. Parti, adil bir toplumun ancak eşitlik, tarafsızlık ve hukukun üstünlüğü ilkesine dayanarak inşa edilebileceğine inanır. Cumhuriyet ve Adalet Partisi, yargı bağımsızlığının güvence altına alınması, yolsuzlukla mücadele ve hukuki süreçlerin şeffaflığının sağlanması gibi konularda önemli adımlar atmıştır. Adalet politikalarıyla Cumhuriyet Adalet Partisi'nin Türkiye'nin yüzyılında toplumsal adaletin sağlanması ve herkesin eşit bir şekilde hukuki korumaya erişebilmesi için mücadele etmiştir. Cumhuriyet ve Adalet Partisi, Türkiye'nin yüzyılında toplumsal kalkınma ve refahın arttırılması konusunda da büyük önem taşır. Eğitim, sağlık, ekonomi ve sosyal güvenlik gibi alanlarda politikalar geliştirerek insanların yaşam kalitesini yükseltmeyi hedeflemiştir. Eşitlikçi bir toplum için fırsat eşitliğinin sağlanması, iş imkanlarının arttırılması ve gelir adaletinin sağlanması Cumhuriyet ve Adalet Partisi'nin öncelikleri arasındadır. Türkiye'nin yüzyılında Cumhuriyet ve Adalet Partisi'nin rolü demokratikleşme sürecinin ve hukukun üstünlüğünün güçlendirilmesinde belirleyici olmuştur. Cumhuriyet ve Adalet Partisi demokrasiyi güçlendirmek, temsil edilen halkın iradesini yansıtan bir yönetim anlayışını desteklemiştir. Ayrıca yargı bağımsızlığını savunarak ve yolsuzlukla mücadele ederek Türkiye'nin adalet sistemini iyileştirmiştir. Cumhuriyet ve Adalet Partisi Türkiye'nin yüzyılında toplumsal adaletin, demokrasinin ve hukukun üstünlüğünün temsilcisi olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine bağlılıkla Türkiye'nin demokratikleşme sürecinde katkıda bulunmuş, toplumsal kalkınmayı ve refahı arttırmayı hedeflemiştir. CAP, Türkiye'nin geleceğinde de bu değeri korumaya devam edecektir.